Merhaba terazi burçlarım, yükselenin terazi olan arkadaşlar. Sizin niyetinize içtim, falımı kapattım. Aralık ayının son on beş gün fal açılımını e, sizlerle beraber bakacağız. Neler olacak, neler e, yaşayacaksınız. Hep beraber e, izleyelim. Enerjimizi falımıza aktaralım arkadaşlar. Dileklerimizi, isteklerimizi gönderelim. İyi olanları kendinize, kötü olanları evrene gönderelim arkadaşlar. Genel bir açılım yapıyorum. E, lütfen kulaklarınızı iyi açın ve beni dinleyin. Şimdi ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız diyorum. Oo. Evet, bakın. Şöyle içini bir göstereyim sizlere. Ve e, falımıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle parlayan bir yıldız görüyorum. E, telvelerinizin arasında böyle altı köşeli bir yıldız arkadaşlar. E, soyut gibi görünen şeylerin ete kemiğe bürüneceğini, gerçek olacağınızı söylüyor telvelerimiz canlarım. E, uzak yoldan gelecek bir akrabanız varmış. Bu akrabayla siz ilgilenecek misiniz? Bu sizin biraz canınızı sıkabilir. Yani sorumluluk almak istemeyebilirsiniz ama e, umduğunuzdan daha güzel vakit geçireceksiniz bu kişiyle diyor telvelerimiz sevgili dostlar. Böyle bir mesele hakkında geçici bir çözüm bulmuşsunuz ee, ve bu mesele tekrardan gün yüzüne çıkacak. Tekrardan uğraşmak zorunda kalacağınızı söylüyor telvelerimiz. Ee, arkadaşlar. Ani değişimler yaşayacaksınız. E, kaderinizi etkileyecek böyle büyük adımlar atacağınızı söylüyor telvelerimiz, İnşallah diyelim. E, hayat şansınızın yüksek e, olacağınızı, elinize hangi işinizi atar at, atarsanız da e, bunda başarılı olacağınızı söylüyor. Ama sizde böyle biraz e, acelecilik ve e, ürkeklik var sevgili dostlar. Böyle dışarıdan göz, e, baktığında çok gözükmüyor. E, böyle bir karakter olduğunuz belli olmuyor ama böyle bir şey olacağı zaman hemen olmasını istiyorsunuz. Hemen böyle gerçekleşsin istiyorsunuz. E, böyle yapmayın sevgili dostlar. Böyle iş e, sarpa sarar, şeytan girer derler. Böyle acele işe şeytan karışır derler ya, o mesele. E, biraz böyle sakin adımlarla, temkinli yaklaşımlarla e, işinize odaklanın diyor. İlerleyen zamanlarda böyle bir iş olacak. Yani böyle bir tasarlayacağınız, planlayacağınız bir iş olacak ki böyle sakin sakin e, yapın ki e, doğru adımlar attıktan sonra daha da güzel ilerleyeceğinizi söylüyor kahve telvelerimiz sevgili dostlar.
Ee, evlilik biliyorsunuz arkadaşlar, e, iki kişinin anlaşması değil, e, iki kişinin böyle e, birbirinin açıklarını kapatmasıdır aslında. E, anlaşma her zaman olur ama açıklar kapatılması daha da böyle evliliği tamamlayan bir unsurdur sevgili dostlar. Bir kadın gelecek e, ve size sürekli eşinizle alakalı böyle e, açıklarını anlatacak arkadaşlar. E, siz bu kişiyi böyle desteklemeyin. Hani sakın ha evet eşimin böyle açıkları var gibi konuşmayın. Siz onu e, deyin ki ben eşimin açıklarını kapatabilirim. Ben onun yanında o yüzden varım deyin. E, çünkü böyle canınızı sıkacak. Sürekli gelip gidip size böyle eşinizi doldurmaya çalışacak arkadaşlar. Öyle gösteriyor. Eee... Böyle etrafınızı soluncanlar sarmış arkadaşlar. Böyle falınızın etrafını soluncanlar sarmış. E, hayatınızda dost görünüp de e, arkanızdan böyle e, düşman olan insanlar var. Tamam, sizi seviyorlar kesinlikle ama kıskançlıkları sevgilerini ağır bastırıyor arkadaşlar. Siz ne yaparsanız yapın böyle bir kıskançlığa giriyorlar ve e, işinizin olmamasını, e, ilerlememenizi, e, nasıl söyleyeyim böyle ileriye adım atmamanızı istiyorlar. Siz bunları da farkına varıyorsunuz. Bu insanların kimler olduğunu biliyorsunuz. Hatta bu insanlardan birinin isminin içinde K harfi var sevgili dostlar. Canlarım, bu insanların önünde sizin bir ince çizginiz var. Bakın şurada. Görüyor musunuz? İnce bir çizgi var. O çizgiyi aşmamaya çalışın. Ee, onların düşmanlıklarına karşılık vermeyin. Karşılık verirseniz o ince çizgide kalkar ve e, problemler yaşamaya devam edersiniz. Daha da büyük problemler yaşarsınız. Siz böyle ağırbaşlı, e, böyle temkinli yaklaşan insanlarsınız. Lütfen e, düşmanınızı bilin ama ona böyle karşılık vermemeye çalışın. Zaten o ince çizgi sizin aranızdaki şeyleri koruyor. Mesafeyi koruyor arkadaşlar. Böyle ufak tefek aksilikler elbette olacak arkadaşlar. Hayat böyle dört dörtlük geçmiyor ama e, falınıza şöyle geneline bir baktığımda gayet güzel böyle e, gelişim, gelişmeler olacağını, e, hatta böyle e, başarıya gidecek bir işe atılım yapacağınızı, büyük paralar kazanacağınızı söylüyor arkadaşlar. E, bunu tasarlıyorsunuz ve birkaç telefon görüşmesi sonrasında e, bu işe atılacaksınız ve güzel paralar kazanacağınızı söylüyor arkadaşlar.
Böyle karnı büyük, böyle kilolu bir insanla e, bir şey hakkında bir e, konuşma yapacaksınız. Bu bir tarla mı, bir arsa mı arkadaşlar bilemiyorum ama sanki bunun alım satımıyla alakalı ya sizde şu anda mevcut ya da bu kişinin olması gerekiyor. E, bunun hakkında sizden fikir alacak, fikir edinmeye çalışacak. E, etrafı e, çok güzel e, bir yer burası. E, şu anda eğer ki o kişi sizi ararsa ya da böyle bir konuşma geçerse aranızda satmamasını söyleyin. Çünkü şu anda zamanı değil, ilerleyen zamanlarda daha da kâr alacağını söylüyor telvelerimiz. E, şöyle tabağımıza da bir bakalım. Aha, döktüm. <laughs> Döktüm. Hmm, bakalım bakalım neler diyor. Kahve tabağımızda arkadaşlar. Arkadaşlar isminde H harfinde olan biri, e, ailenizden biri arkadaşlar, e, size bir konuda bir şey e, anlatacak. E, bu iki kişi hakkında olacağını söylüyor. E, iki kişi hakkında olacağını söylüyor arkadaşlar. Hatta bu H e, harfinde olan kişi eşiniz de olabilir. Bir çocuk konusunda da bir ortak karar almaya çalışacaksınız. Bakın e, bir kız çocuğu, e, çok kısmetli bir dönemdesiniz. Dediğim gibi elinizi neye atarsanız ne ederseniz e, bayağı böyle e, şeylere kavuşacaksınız, böyle maddiyata kavuşacaksınız. Bir yolculuk var arkadaşlar. Uzun bir yolculuk. Uzun yolculuğun sonunda güzel bir yere çıkıyorsunuz. Hayırlı bir yolculuk olacak arkadaşlar. Birkaç küçük yere de gideceğinizi söylüyor telvelerimiz ama e, bu uzun yolculukta bayağı böyle iyi olduğunu söylüyor. Bakın dertlerinizin, kederlerinizin yavaş yavaş hanenizden uzaklaştığını da gösteriyor arkadaşlar. Şu sıralar karınca gibi çalışıyorsunuz. Ee, bir şeyleri böyle yapmak için çabalıyorsunuz. Ee, devam edin, yılmayın. Çok çok yakın zamanda istediklerinize kavuşacağınızı söylüyor telvelerimiz. Etrafınızdaki ama insanlara da dikkat edin arkadaşlar. Bakın çok dedikodu yapmak isteyen, çok hanenizi böyle gözetleyen, açığınızı arayan insanlar var. Ya bu sizin haneniz olsun, sizle alakalı akrabalarınız olsun. Ya bir şeylerini bulalım da e, bunları böyle e, gülelim, bunlarla alay edelim dermiş gibi etrafınızda bu insanlar. Hatta bir tanesi e, böyle e, köpek gibi, tövbe estağfurullah. <laughs> Yani böyle ya, e, bir şey bulsa da böyle şey yapsa, e, bağırsa, çağırsa, e, işte dalga geçse, bak işte sen öyle dedin de bak nasıl oldu da işte siz işte yapamıyorsunuz da başaramıyorsunuz da dermiş gibi böyle zaman kovalıyor arkadaşlar. Yakın kişilerden biri, hanenize yakın kişilerden biri maalesef.
Bu kadar arkadaşlar. İnşallah e, iki bin yirmi dört yılınız güzel geçmiştir, mutlu geçmiştir, huzurlu geçmiştir. E, iki bin yirmi beş yılının Ocak ayındaki yorumlarda görüşmek üzere. Daha güzel yorumlarda görüşmek üzere. Hepinizi kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.